Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte artık farmımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. elli dört level olduk gördüğünüz gibi. Uruk-hai'lere gidecektim ama Uruk-hai'lere gitmeden önce farmlamak istediğim bir slot vardı. Bu Death Knight'lar. Death Knight'lar bence farm, farmlanmaya değer bir slot. Farm'a geçmeden önce de Karlıgan isimli Knight Online oynayıcısı ve o da benim gibi bir, hatta benden daha iyi bir YouTube içerik üreticisi bizim kanalımızı paylaşmış. Sağ olsun. Ondan gelenlere de çok teşekkür ediyorum. Bir on beş yirmi kişi gelmiş. on beş yirmi abone gelmiş. Çok sağ olun. Geldiğiniz için, izlediğiniz için. Şimdi lafı çok da fazla uzatmadan ben farm'a geçmek istiyorum. Wolf'ların tanesi iki dakikalık. on beş Wolf'luk burada farm yapacağım. on beş Wolf'luk farmın sonunda, yani otuz dakikanın sonunda aldığımız droplar bu level için iyi olursa, çünkü elli bir levelde gerçekten iyi şeyler atıyordu. M S atıyordu. Eğer elli dört levelde de böyle olursa bir saat iki saate doğru ilerleyeceğiz bu slottaki farmımızda. Şimdiden videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben şimdi kaydı durduruyorum ve farmıma başlıyorum. Evet, farmımız bitti. Çok lag olduğu için ve çık gir yapmam gerektiği için envanterim bug'da kalmıştı. S-Diamond'ı tercih ettim. Daha az oyuncu vardı. Belki lag daha azdır diye ama değişen bir şey yok. Yine aynı şekilde lag var. Bir de bu yeni envanter sistemiyle alakalı bir şey mi bilmiyorum. Yanıp sönüyor burada. Buna tıklanmıyor, bir şey olmuyor. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Her neyse, bir otuz dakika farm yaptık. otuz dakikalık farmımızın sonucunda ne elde ettik? Bir kristal, bir safir, dört tane upgrade scroll, işte sekiz tane gem, on sekiz tane kemik, yetmiş altı tane de görev itemi. Hadi şu da buyu var. Sanırım on K. Bunlar yine bir altmış yetmiş K, hatta böyle lafta kalmasın. Biz bunun N P C, N P C fiyatına bakalım. Şöyle. Bunları zaten N P C'ye satıcı. Bunlar ne kadar? yedi yüz elli. Zaten satılmaz. Şöyle. Her şeyi N P C'ye verdiğimizde sekiz yüz K gibi bir paramız oluyor. Üzerimizde de sanırım başlangıçta üç yüz K vardı. yüz yetmiş üç K, dokuz yüz yetmiş üç K, neredeyse yarım saatte elli dört levelde bir M gibi bir para elde ettik. E bu iyi mi, değer mi? Buna siz, artık bu sizin kendi kararınız. Ben şöyle kapak resmi için şunları bir ayırayım.
Nereye gitti onlar? Stone of Life'da olması lazım bir yerlerde ama. Ayrıca unutmadan söyleyeyim. Bugün sanırım bu pres karakterimle farm yapmayacağım. Daha doğrusu yapamayacağım. Çünkü ne onun onu inte çevirdim. Olmadı gibi, oldu gibi. S T R iken itemlerini alamadık. Hala bir set yapamadım ya. O kadar anvilde uğraştım. Çıkmadı. O linenlerle birlikte işte R sekiz, R sekiz bir şeyler denedik, uğraştık ama bakalım. Bu videoda büyük ihtimalle olmayacak o prestimiz ama gidip bir deneyeceğim. Kesmede çok zorlanmazsa yine o, o ve onunla da farm yapacağım. Kusura bakmayın, arada böyle arada konuşurken bir takılıyorum ben. Ben şimdi bir relog atayım, çıkayım, Warrior'uma gireyim. Warrior'umla bir otuz dakika farm yapayım. Warrior'umla otuz dakika farmı yaptıktan sonra tekrardan tabloyu da oluşturacağız değil mi? Ama kaç yaratık kestiğimizi hatırlamıyoruz. Siz belki size gösterdim mi göstermedim mi onu da hatırlamıyorum. O, buradaki yaratık sayı, sayımız on iki bin dokuz olmuş. Üzerimizde başlangıçta üç yüz on bir K vardı. Bir otuz K gibi işte bir Maradona gittim geldim, bir şeyler yaptım. Belki şunlar görünmezdir geçer diye olmadı. İşte Raon'a git gel git gel. Bir yirmi K daha eklersiniz. Neyse, bu videoda tablo olmaz. Zaten her şeyden bahsettik. Ben şimdi kaydı durduruyorum. Warrior ile farmım bittikten sonra kaydı tekrardan açacağım ve slotun değerlendirmesini yapmış olacağız. Evet. Warrior'ımızda da farmımızı tamamladık. otuz dakikalık farmımızı yaptık. Şöyle açalım bakalım. Başlangıçta dört bin altı yüz birmiş kestiğimiz yaratık sayısı. dört bin sekiz yüz altı olmuş. iki yüz beş tane kesmişiz. iki yüz altmış iki K gibi bir nakitimiz varmış. Burada da yüz on beş K gibi bir nakit elde etmişiz. Luck'tan dolayı çok fazla kesemedim. Rogue'ye daha rahat kesmiştim. Gördüğünüz gibi çıkan dropların sayısı çok az. Belki de Rogue elli dört olduğu için mi fark etti bilmiyorum ama hemen bir town atalım şöyle. Sandres'e doğru bir gidelim. yüz on beş K nakit çıkmıştı. Şöyle her şeyimizi sattığımızda beş yüz K kasmış olduk. Rogue ile bir M kasmıştık. Warrior karakterimiz ile beş yüz K elde ettik. Şimdi karakterlerimi elli beş level yaptım. Bundan sonra artık farmlarımız da değişmeye başlıyor. bir iki video sadece Rogue ve Warrior ile farm yapacağım. Para getirecek slotlarda farm yapacağım. İşte günlük trakilerini yapacağım ki şu preste biraz item alabilelim. En azından bir yirmi yirmi beş M ayırmam lazım. Yani sonuçta Warrior ile takıları ortak. O S T R old takı set. İşte zırhlarını kendimiz bassak veya alsak beş M yapıyor. Öyle böyle takıları alsak on beş yirmi M'de onlar yapıyor. Bu videodan sonraki farm slotumuzda büyük ihtimalle bu Uruk-hai'lere gideceğim. Uruk-hai'lerde boş bir slot eğer ayarlayabilirsem, denk gelirse Uruk-hai'lerde farm yapacağım. Okçu ve Warrior'um ile buz, bez, işte buz çeşitleri, M S, mavi şeller gibi dropları varmış. elli beş levelde özellikle çok iyi attığını söylüyorlar. Yine Iron Crossbow ve Horn Crossbow'ları da artı üç artı bir olarak atıyormuş. Bakalım bir gideceğiz, deneyeceğiz. Boş slot denk getirirsek. Denk gelmezse boş slot D T S'ye gitme ihtimalimiz var. Veya Tion'lara gitme ihtimalimiz var. Çünkü Tion'larda hiç farm yapmadım. Tion'ları çok merak ediyorum. Yani bir şey atıyor mu acaba? Değişik bir drop'u var mı? M S atar mı elli beş levelde veya buz pes alabilir miyiz? Bir denemek istiyorum açıkçası. Çünkü hiç videosuna da denk gelmedim. Tion'larda farm yapmak istiyorum. Her neyse. Böyleydi bu farmımızda. Bir saatte toplamda bir buçuk M kastık iki karakterimiz ile. Tabi bunları N P C'ye sattığımızda bir buçuk M ediyor. Eğer pazar kursak uğraşsak şunlar, şu işte kristal, belki şunlar. Gerçi bunlar tanesi en fazla on beş K eder. Belki iki M'yi zorlarız. O da belki. Şöyle iki tane M S önceden vardı üzerimde. M S'lere de gireceğim. Şunu M S'den almıştık. Belki şöyle bir rock veya bir S T R küpe çıkarabiliriz. Veya bir rol çıkarırsak zaten her şey bitti. Rol çıktı mı çarın old takılarının hepsini alırım. Sadece rolü sattıktan sonra. Ben videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Ve unutmadan bir kez daha Karlıgan isimli YouTube kanalının sahibine de çok teşekkür ediyorum. Bizim kanalımızı tavsiye ettiği için, önerdiği için oradan gelen herkese de çok teşekkür ediyorum.
Sanırım bir yirmi kişi geldi, on beş yirmi kişi geldi. Eğer izliyorlarsa veya farmlanmasını istedikleri bir slot varsa Lüfer'de bunu videonun alttaki yorumlar kısmına yazabilirler. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.